Fatma Yetik, Küçükyalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Covid-19 salgının başlamasıyla birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'ndan almış olduğumuz talimat ile İstanbul Valiliği ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün koordinasyonunda Üreten Okullar Projesi'ne dahil olduk. İlk ürettiğimiz ürün yüzey dezenfektanıydı. Ardından el dezenfektanı, kolonya, sıvı sabun gibi ürünler ürettik. Mevcutta da şu an için temizlik, hijyen ve bakım ürünlerinin Ar-Ge'sini yapıyoruz. Bu anlamda ürün çeşitliliğimiz çok fazla. Pandemi sürecinde asıl ihtiyaçlardan bir tanesi ateş ölçer ve ortamı dezenfekte edecek başka araçlardı. Biz bu anlamda öğretmenlerimizle oturduk, Ar-Ge çalışması yaptık. Temassız ateş ölçer ve ozonla hava dezenfekte cihazını prototipini ürettik. Hali hazırda maskematik cihazı üzerinde de çalışmalarımız devam etmekte. Toplamda 30 kişi bir fiil bu sürecin içinde emek sarf etmekte. Pandeminin ilk dönemlerinde bizler haftanın her günü çalışırken şu an haftada 2 gün üretim atölyelerimizde çalışmamız bizler için yeterli oluyor. Kimya Teknolojileri Atölyesi'nde bu yüzey el dezenfektanı, kolonya günlük 1 tona yakın bir üretim kapasitesine sahibiz. Tabii ki ihtiyaç olması durumunda bu kapasitelerimiz arttırılabilir. Elektronik cihazlarımızda ise aylık ortalama 50 cihaz için üretim kapasitesine sahibiz. Ürettiğimiz ürünleri kamu ve özel kurumların tamamına veriyoruz. Fazlasını ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Bu tamamen gönüllülük esasına, maliyetine yapmış olduğumuz bir iş. Meslek okulları bu ülkenin kara gün dostu ve pandemi sürecinde bunu kanıtladı. Çok doğru bir zamanda, doğru bir yerde, doğru bir hamle yaptı. Bu ülkenin üreten gücü meslek okullarımız. Aynı zamanda geleceğin teminatı nitelikli iş gücünü de yetiştiren kurumlar. Küçükyalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 1994'te eğitim öğretimine başlamış bir kurum. Ve 2008 yılında İstanbul Valiliği, İstanbul Proje Koordinasyon Birimi tarafından güçlendirme çalışması yapıldı. Bununla birlikte okulumuz depreme karşı daha güvenli bir alan olarak faaliyetlerini sürdürmekte. Bu elbette ki bizlerin eğitim öğretim sırasında daha huzurlu bu faaliyetleri sürdürebilmemizi sağlıyor. Biz elbette ki öğrencilerimizi depreme karşı bilinçlendiriyoruz. Nasıl davranmaları gerektiğini öğretiyoruz. Ama tabii ki güvenli bir yerde bunu yapıyor olmak bizler için çok önemli. Bu noktada İstanbul Valiliğine ve İstanbul Proje Koordinasyon Birimine teşekkür ediyoruz.